Diyorum ben.
Hayallerden kaçtım geldim yanına, bulutlardan düştüm geldim kapına. Nasıl bir sevda bu yanına kalan, vurdun dibe kendini o zaman.
Kimse yok. Bir Fatih'e yazayım ben.
Yanlışlar var tamam, gönlünde bir yalan, umutlarım vardı elimde kalan. Nasıl bu sevda çölü yangınlardan, kurtar beni
Ee, ben iki gün yani hastaydım dün. Ondan önceki günde bir işim vardı, ondan yoktum. Hoş geldin Amazing. Şarkı çok iyi değil mi abi? Ben çok beğendim. Ali'ye yazayım ben, dur. Geçmiş olsun. Eyvallah. Aleykümselam var. Blaze hakkında ne düşünüyorsun? Blaze çok iyi oynadı ya. Ellerine sağlık. Diğer on maçta bu şekilde oynarlarsa ilk dörtte kapatırlar. İnşallah da böyle oynarlar. Fatih geliyor.
Yanlışlar var tamam, gönlünde bir yalan, umutlarım vardı elimde kalan. Nasıl bu sevda çölü yangınlardan, kurtar beni Tanrım yalanlardan. Ata ata hep içine içine, sabrımın taştığı yerdeyim artık.
O toparlasa kendini. Ha, İve la anla, İve'yi la anladım biliyor musun? İve toparlasa kendini güzel olacak. Lot lazım ya. Allah İve bilmiyorum ya. Biraz şanssız mı diyelim, İve beklediğimden bir tık kötüydü. Toparlarlar diğer on maçta inşallah. Hadi be Fatih ya.
Gayet dedim sigara. Sen Fatih'e mi yazdın Marco?
Yani Fatih geliyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.